Arkadaşlar merhaba. Bugün 5 Mayıs Pazartesi, hepinize iyi günler. Şirketlere ait haberleri sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Yine bugün bayağı bir kurum hisselerle ilgili hedef fiyat paylaşımında bulundu. Bu hedef fiyat seviyelerinin hepsini de sizlerle videonun içerisinde paylaşacağım. Şimdi şirket haberlerinde Ahlatçı Doğalgaz'ın bir özel durum açıklaması var. Burada dolaylı bağlı ortaklığımız Ahlatçı Altın İşletmeleri AŞ hakkında. Açıklama şöyle: şirketimizin dolaylı bağlı ortaklığı Ahlatçı Altın İşletmeleri AŞ ile yurt içinde yerleşik 3 şirket arasında toplam 9 adet maden ruhsatının satın alınmasına yönelik gizlilik sözleşmesi imzalandığı hususu şirketimize 5 Mayıs 2025 tarihinde bildirilmiştir denmiş haberde arkadaşlar. Aynı haber Enerya Enerji'de de paylaşıldı. Enerya Enerji'de de aynı şekilde haber var. Yine Ekos Teknoloji'nin bir yeni iş ilişkisi haberi var. Burada da açıklama şöyle. Şirket arkadaşlar TİH'ın 400, 154 ve 33 kV projesi kapsamında projenin ihale yüklenicisi Best Elektrik ve Balıkesir Elektromekanik Sanayi AŞ iş ortaklığı firması ile 2 Mayıs 2025 tarihinde 1 milyon 600 bin euro tutarında gaz izoleli metal mahfazalı primer hücre tedariğine ilişkin satış sözleşmesi imzalamışlar. Sözleşme bedeli de güncel kurla toplam 69 milyon 593 bin TL'ymiş. Yeni işin şirketin cirosuna olumlu katkı yapacağı da haberde belirtilmiş. Nasmet Özel Sağlığın kar payı dağıtım haberi var. Şirket kar payı dağıtımı yapmayacak. Burada yapılan açıklamada dönem zararı oluştuğundan kar dağıtılmayarak kar dağıtım tablosunun olağan genel kurul toplantısında ortaklarımızın onayına sunulmasına karar verilmiştir denilmiş haberde. Jansa'nın kar payı haberi var. Jansa yarın kar payı dağıtımı yapacak arkadaşlar. Hisse başına nette 0.026 TL kar payı dağıtımı yapacak. Kesinleşen nakit kar payı kullanım tarihi yarın, yani 6 Mayıs 2025. Hesaplara yatacağı tarih, ödeme tarihi de 8 Mayıs 2025. Jansa toplamda 18 milyon 253 bin TL nette kar payı dağıtımı yapacak. Şimdi otomotiv satışları Nisan'da yıllık olarak artış kaydetmiş. Otomobil ve hafif ticari araç pazarı 2025 Nisan ayında %38.8, otomobil pazarı da %39 ve hafif ticari araç pazarı da %37.8 oranında artmış. Nisan ayı otomobil ve hafif ticari araç pazarı 2024 yılı Nisan ayına göre %38.8 artarak 105.352 adet olmuş. Nisan ayında otomobil satışları bir önceki yılın aynı ayına göre %39 artarak 85.411 adet olurken Hafif ticari araç pazarda %37.8 artarak 19.941 adet olmuş. Otomobil ve hafif ticari araç pazarı 10 yıllık Nisan ayı ortalama satışlara göre %55.8 artmış. Otomobil pazarda 10 yıllık Nisan ayı ortalama satışlara göre de %61.8 artış göstermiş. Hafif ticari araç pazarda 10 yıllık Nisan ayı ortalama satışlara göre de %34.6 artmış. 2025 yılı Ocak-Nisan döneminde otomobil ve hafif ticari araç pazarı %2.7 oranda arttı. Türkiye otomobil ve hafif ticari araç toplam pazarda 2025 yılı Ocak-Nisan döneminde bir önceki yılın aynı dönemine göre %2.7 oranda artarak 381.636 adet olarak gerçekleşmiş. Otomobil satışları da 2025 yılı Ocak-Nisan döneminde geçen yıla göre %4.9 oranda artarak 309.204 adet. Hafif ticari araç pazarı ise %5.4 azalarak 72.432 adet olmuş. Bu haber Bloomberg'de bu şekilde paylaşılmış. Bolca da arkadaşlar hisse hedef fiyat seviyesi var kurumların. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Hisse değerlendirmesinde Yapı Kredi Yatırım Tofaş Oto için hedef fiyatı 295 TL, tavsiyesini tut olarak korumuş. Yine Yapı Kredi Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı 1456 TL, tavsiyesini al olarak korumuş. Bugün Pakistan Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Pakistan'da faizlerde 100 baz puanlık indirim oldu ve Pakistan'da faizler %11 olmuş arkadaşlar. Pakistan'da faizler %11'de. Dünyada ülkelerin faiz enflasyon rakamlarını da açıklandıkça sizlerle paylaşmaya çalışıyorum kanalda. Bugün Mehmet Şimşek'in de şöyle bir açıklaması olmuş. Türkiye'nin borsasına, Türkiye'nin şirketlerine ortalık yatıştığı zaman çok daha güçlü bir ilgi olacak. Çünkü biz programdan ödün vermiyoruz diye bir açıklaması olmuş. Yine hisse değerlendirmesinde Deniz Yatırım Tofaş için hedef fiyatı 220 TL, tavsiyesini tut olarak korumuş. Yine Deniz Yatırım Ford Oto için hedef fiyatı 1391 TL, tavsiyesini al olarak korumuş. Yine Deniz Yatırım Doğuş Otomotiv için hedef fiyatı 266 TL 60 kuruş, tavsiyesini de tut olarak korumuş. Şimdi otomotiv satış haberlerinden sonra kurumlar otomobil hisseleri ile ilgili hedef fiyat paylaşımlarında bulunuyorlar. Yine Tera Yatırım M Park yani MLP Sağlık Hizmetleri için tavsiyesini 418 TL 80 kuruş hedef fiyat ile endekse paralel getiri olarak başlatmış. Yine Deniz Yatırım Hektaş için hedef fiyatı 4 TL 80 kuruştan 4 TL 30 kuruşa düşürmüş. Tavsiyesini de sat olarak korumuş. Yine hisse değerlendirmesinde Yapı Kredi Yatırım Enka İnşaat için hedef fiyatı 65 TL 50 kuruş, tavsiyesini tut olarak korumuş. Yine Şeker Yatırım Vestel Beyaz için hedef fiyatı 26 TL 64 kuruştan 22 TL 09 kuruşa düşürmüş. Tavsiyesini de Al olarak korumuş. İsviçre'de Nisan ayı TÜFE açıklanmış arkadaşlar. Tüketici fiyatları İsviçre'de aylıkta sadece %0 arkadaşlar. Hiç artış yok. İsviçre'de Nisan ayında TÜFE, bizde de bugün TÜFE açıklandı. Bizdeki artış Nisan ayında aylıkta %3, yıllıkta TÜFE bizde %37.86 oldu. Bugün İsviçre'de de TÜFE açıklandı. İsviçre'de TÜFE aylıkta %0, yıllıkta da İsviçre'de TÜFE 0 arkadaşlar. Hem yıllıkta hem aylıkta 0. İsviçre'de enflasyon yok arkadaşlar. Evet, rakamlar İsviçre'de böyle. Biz de inşallah bu günleri, İsviçre'deki günleri görür müyüz bilmiyorum ama inşallah görürüz demekten başka bir temennimiz olmuyor. Evet, hisse değerlendirmeleri de bu şekildeymiş arkadaşlar. Başka göremedim. Eğer kurumlar yine hisselerle ilgili hedef fiyat paylaşırlarsa kanalda muhakkak sizlerle paylaşacağım. Şimdi Trump Çin tarifelerini düşürmeye istekli diye bir Bloomberg'de haber var. Burada haber şöyle. ABD Başkanı Donald Trump Çin'e uygulanan tarifeleri bir noktada düşürmeye istekli olduğunu söylemiş. Çünkü şu anki tarife seviyelerinin çok yüksek olması nedeniyle dünyanın en büyük iki ekonomisi neredeyse birbiriyle ticaret yapmayı bırakmış durumda diye açıklamada bulunmuş Trump. Trump Çin'den yapılan ithalata %145'e varan oranlarda gümrük vergisi uyguladı. Çin ise karşılık olarak Amerikan ürünlerine %125'e varan vergiler getirdi. Bu hamleler piyasaları sarstı ve üretim ekipmanlarıyla Amerikalıların büyük ölçüde ihtiyaç duyduğu uygun fiyatlı ürünlerde fiyat artışı tehdidi oluşturmuş. Trump NBC'de pazar günü yayınlanan röportajında bir noktada bu tarifeleri düşüreceğim çünkü aksi halde onlarla iş yapmak imkansız hale gelir ve onlar gerçekten iş yapmak istiyorlar demiş. Trump Çin'deki son ekonomik sıkıntılara da dikkat çekti. Resmi imalat satın alma yöneticileri endeksine göre ülkedeki fabrika faaliyetleri 2023'ten bu yana en kötü daralmayı yaşadı. Yeni ihracat siparişleri Aralık 2022'den bu yana en düşük seviyeye indi ve Nisan 2022'de Şangay'da şehir çapında pandemi karantinası uygulanmasından bu yana en büyük düşüşü kaydetti diye açıklamada bulunmuş. Evet, bugün bizde Nisan ayı enflasyon rakamı açıklandı. Türkiye İstatistik Kurumu Nisan ayına ilişkin tüketici ve üretici fiyat endekslerini yayınladı. Veriler aylık bazda tüketici enflasyonunun %3, üretici enflasyonunun ise %2.76 olduğunu gösterdi.
Bloomberg anketine katılan kurumların beklentisi Nisan'da aylık enflasyonun %3.25, yıllık enflasyonun ise %38.20 olması yönündeydi. Yıllık artış %37.86 oldu. TÜİK verilerine göre aynı dönemde yıllık çekirdek enflasyon %37.12 seviyesine yükseldi. Yıllık olarak en yüksek artış ise %79.20 ile eğitimde gerçekleşti. Eğitimin ardından %74.07 ile konut, %41.99 ile sağlık grubu geldi. Nisan ayında yıllık bazda en yüksek katkı 9.98 puan ile konut grubundan geldi. Konut grubunu 9.21 puan ile gıda ve alkolsüz içecekler, 3.84 puan ile ulaştırma takip etti. Aylık en yüksek artış ise %6.5 ile giyim ve ayakkabı grubunda görüldü. Giyim ve ayakkabı %4.66 ile konut, %3.80 ile ulaştırma izledi. Endekste kapsanan 143 temel başlıktan Nisan ayı itibariyle 18 temel başlığın endeksinde düşüş gerçekleşirken 4 temel başlığın endeksinde değişim olmadı. 121 temel başlığın endeksinde ise artış gerçekleşti. Aynı dönemde üretici fiyatlarında aylık artış %2.76 olarak izlendi. Yıllık artış ise %22.5 olmuş arkadaşlar. Evet, enflasyon rakamları da bu şekildeydi. Evet, gündeme ait, şirketlere ait haberleri, gelişmeleri sizlerle paylaşmaya çalıştım. Borsaya yatırım yapıyorsanız bu kanalı takip edebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi günler, bol kazançlar. Burada belirttiklerim de yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.